Evet, değerli mahalle halkı, değerli dostlar, öncelikle sokağınıza, mahallenize sahip çıktığınız için teşekkür ediyorum. Çünkü sokak sokak, mahalle mahalle artık bunun mücadelesinin verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Depremden 8 ay geçmiş olmasına rağmen 8 aydır su sıkıntısı, elektrik sıkıntısı sokaklarda, mahallelerde devam ediyor. Bu sokaklara baktığınız zaman gece güvenlik bile sorun. Neden sorun? Çünkü sokak lambaları yıkılmış durumda, hiçbir şekilde buraya uğrayan yok. Toroslar AŞ özel şirket olmasına rağmen güya özelleştirilmenin sebebi hizmetin daha sık olması, her yere gitmesi, her ücra yerlere gidebilmesi deniliyor. Ama nedense depremden sonra buralarda sokak lambaları dahi yanmıyor. Temel ihtiyaç su, baktığınız zaman akmıyor. Bir gün akıyor, 3 gün yok. Peki bu insanlar neden yaşayacak? Biz neden burada yaşayacağız?
Hiç akmadı.
Evet, yanlış bir bilgi verdim bu arada. Bazı yerlerde akıyor ama buralarda, bu sokakta, bu mahallede depremden bu yana hiçbir şekilde su akmıyor. Ya öyle bir şey olabilir mi? Buradan seçime hazırlanan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Hatsu'ya sesleniyorum. Bir rezalet olabilir mi? Su en temel ihtiyaç. Siz ne demek istiyorsunuz? Buradan gidin mi diyorsunuz? Veya sağlık sorunu çok yerde uyuz yaşanıyor. Bulaşıcı hastalıklar yaşanıyor. Bu hastalıklar her yerinde mi gelsin? Bu kabul edilemez. Bunu kabul etmiyoruz. Elektrik yok, su yok. Biz depremden normale geçtik. Normalleşiyoruz. Öyle bir normalleşme yok. Hatay'da öyle bir normalleşme yok. Burada iktidara da sesleniyoruz. Sizin yapacağınız görüntü vermek değil. Sokak sokak, mahalle mahalle dolaşıp nerede eksiklik varsa göstermek ve bunun yaşama yeniden dönmeleri için, halkın dönmesi için bunu sağlamanızdır. Bu sizin görevinizdir diyorum. Basın açıklamasına geçeceğiz. Ben tekrar buradan sesleniyorum. Hatsu birazcık gerçekten ben iş yapıyorum diyorsanız lütfen sokaklara bir inin görün bakalım. Böyle anlattığınız gibi bir ortam yok. Buralarda hiçbir şekilde su yok. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Basın açıklaması için Hizam arkadaşımıza veriyorum.